Merhaba arkadaşlar, Örgüm Hazır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir yelek yapımı yapacağız. altı ve yedi yaşa uyumlu bir yelek olacak. Şöyle elli ilmek attım. elli adet ilmek attım. Çift lastik yaptım. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz olarak şöyle lastiğimi ördüm ve şimdi yeleğimin üst tarafından modelini kurmaya başlayacağım. İlk başta kenar patını yapıyorum. Şöyle kenar patlarını iki düz iki ters olarak yapacağım yine ama yatay bir şekilde yapacağım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle ters olarak başlıyorum ya da düz olarak başlayalım ilk kenar ilmeğimizi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane ilmeğimi kenar patı olarak düz olarak ördüm. Şimdi arkadaşlar model kurulumuna geçeceğim. iki tersimi ördüm. Buradan bu modelin yapılışını sayfam, kanalımda paylaştım arkadaşlar. Modelin yapılışını, detaylarını oradan da bakabilirsiniz. Şimdi buradan bir, iki, üç ilmek alttan battım, bir ilmek uzattım. iki düz ilmeğimi örüyorum. üç ilmek alta batarak şöyle bir ilmek uzatıyorum ve iki ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar yine aynı şekilde ilmeğimi böyle uzattım yandan, iki ters ilmeğimi yan tarafına tekrardan batarak ilmeğimi uzattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde örerek gidelim. Sıranın sonuna geldim. Arka yüzde ilmeklerimi iki ters iki düz olarak ördü, örüyorum ve bu çıkarttığım, çektiğim ilmekleri örmeden şişime aktarıyorum. iki ters çektiğim ilmeği örmeden şişime aktardım. iki düz ilmeği şişime örmeden aldım. iki ters ilmeği örmeden aldım. iki düz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidelim. Modelimin tekrar ön yüzündeyim. Bu e, kenar patımı arka yüzde bir sıra daha burayı ters olarak geldim. Şimdi e, kenar patımızın e, burada e, ters olarak öreceğim.
sekiz tane ters olarak örüyorum. iki sıra ters, iki sıra düz olarak kenar patı yapacağız arkadaşlar bu şekilde. iki, dört, altı, sekiz tanesini kenar patı yapıyorum. Şimdi modelime devam ediyorum. Bu ilmeklerimin dördünü birden birlikte ördüm ve tekrardan şöyle hepsini birden ördüm ve şişimi bıraktım ve tekrar iki ilmeğe düşürdüm. iki ters ilmeğimi örüyorum. dört ilmeği birden ördüm ve tekrardan örerek iki ilmeğe düşürüyorum. Modelin detaylı anlatımı bir önceki videolarımda var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Modeli bu şekilde devam ederek sıra sonuna kadar gidelim. Arka yüzde de düzü düz ters ters olarak tekrardan ön yüze gelelim. Kenar patıma kadar geldim. Kenar patımı arka yüzde düz olarak sekiz tane ilmeği düz olarak örüyorum. Modelimin ön yüzünde iki tane ters olarak oluyor. Şimdi e, kenar patımızı e, düze çevireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç tane ilmeğimi ördükten sonra e, düz e, bu e, sağ ön olduğu için burada ilik açacağım arkadaşlar. Hemen bir ilmek atıyorum. Şöyle ikisini birlikte ördüm ve kalan sekiz ilmeğin kalanını da düz olarak ördüm. Şimdi e, diğer kalan ilmeklerimi iki ters iki düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Arka yüzde de tekrardan iki ters iki düz olarak örerek yine kenar patına kadar gelelim. Kenar patıma kadar geldim. Şimdi ters olarak örüyorum. Burada ilik için attığım ilmeği de ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar çıktım. İliğimizi, ilk iliğimizi burada bu şekilde açmış oldum. Şimdi arkadaşlar yeleğimizin koltuk altına kadar otuz santim olana kadar koltuk altına boyunu otuz santim olana kadar örelim ve koltuk altı kesiminde ve ön patımızın da kesimlerinde birlikte yapalım. Şimdi koltuk altına kadar otuz santim olana kadar örelim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ön parçamı otuz santim olana kadar şu şekilde koltuk altına kadar geldi, ördüm. Şimdi koltuk altındaki e, kenar patımız için şöyle e, sekiz tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. iki, dört, altı, sekiz tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Ee, onun yanındaki iki ilmeği kesiyorum, birlikte örüyorum ve geri dönüyorum. Geriye döndüm. İlmeğimi şöyle alıyorum düz olarak. Ee, şimdi kenar patımı düz olarak örüyorum. Tekrardan döndüm. Şimdi iki tersten sonra iki düz olacağı için düz olarak örüyorum. sekiz tane kenar patımı iki, dört, altı, sekiz tane kenar patımı ördükten sonra yanındaki ilmeği ikisini birlikte ördüm. İkinci kesmem oldu ve geri dönüyorum. Geriye döndüm ve kenar patımı ters olarak örüyorum. Tekrar döndüm ve kenar patımı ters olarak ters olarak öreceğim. İki düzden sonra ters olarak örüyorum. Kestiğim e, ilmeğe geldim. İlmekle birlikte ikisini birlikte bir tane daha ilmek kestim. Üçüncü kesmem oldu ve tekrar geriye dönüyorum. Düz olarak örüyorum. Şimdi döndüm tekrardan. Kenar patımı düz olarak örüyorum. İki düz iki ters olarak ördüğümüz için şimdi iki tersten sonra düze çeviriyorum. Burada kestiğim yere geldim. sekiz taneyi ördükten sonra bu kestiğim ilmekle yanındaki ilmeği ikisini birlikte kesiyorum. Bu sefer geriye dönmüyorum. Dördüncü kesme, kesmeyi yaptıktan sonra sıranın başına çıkıyoruz.
Sıra sonuna kadar gidelim. Sıranın sonuna geldim. Ön pattayız. Ee, ön patımızın da örüyorum. Burada e, yaka kesimine başlayacağız. Ön pattan ördükten sonra sekiz tane ön patımızı örelim. Ön patımı sekiz tane ördükten sonra yanındaki iki ilmeği birlikte ördüm. Burada kesmelerimize başladık. Şimdi sıranın sonuna kadar örelim. Sıra sonuna kadar örelim. Sıranın sonuna geldim, geriye döndüm. Ee, şu anda koltuk altı e, patındayım. Omuzunu koltuğun altındayım. Ee, kenar patını örüyorum. sekiz taneyi. sekiz tane kenar patımı ördüm. Yanındaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Kesmeye devam ediyoruz. İki ilmeği birlikte ördüm. Ee, şimdi sıra sonuna kadar beşinci kesmeyi yaptım burada. Sıra sonuna kadar çıkalım. Sıranın sonuna geldim. Şimdi modelimin tekrar ön patındayım. Düz olarak örüyorum. iki, dört, altı, sekiz tane düz ördüm. Ee, yanındaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane kesmiş oldum. Ee, bu ön e, kesmelerimizi omuzumuzun e, ilmek sayısına kadar keseceğiz. Şimdi burada modelimizi kuruyorum ben ve e, sıra sonuna kadar sıranın sonuna kadar gidelim. Burada yine kesimlerimiz olacak, koltuk altı kesimlerimiz. Sıranın sonuna kadar gidelim. Şimdi sıra başına geldim. E, koltuk altı patındayım. Kenar patımı örüyorum.
Ve yanındaki iki ilmeği birlikte kesiyorum, örüyorum ve altıncı kesimimi yapmış oldum. Şimdi ilmeklerimi sıra sonuna kadar örüyorum. Sıranın sonuna kadar örelim. Sıra sonuna geldim. Şimdi ön pattayım. Ön patımı örüyorum. sekiz tane ön pat ördükten sonra yanındaki iki ilmeği birlikte ördüm. Ve şimdi sıra sonuna kadar şöyle koltuk altı patına kadar örelim. Koltuk altı patımı örüyorum sekiz taneyi. sekiz tane kenar pat ördükten sonra yanındaki iki tane ilmeği birlikte örüp kesiyorum. yedinci kesimimiz oldu. Ee, şimdi ne yapmıştık koltuk altında? üç tane ilmeği dönerek, e, burada dönerek kestim. E, dönerek kestikten sonra dördüncü ilmeği e, başa çıktım geldim çıktım geldim kesmelere devam ediyorum. Tek tek kesiyorum şimdi. E, yedinci ilmeğimi de kestim. Şimdi sıranın sonuna kadar örelim. on bir tane ilmek keseceğim koltuk altından. yedinci kesimimi yaptım ve sıra sonuna kadar gidiyorum. Şimdi sıranın sonunda ön pat içinde tek tek kesmelere devam edeceğim. Burada on bir tane kesme olana kadar devam edelim. Şimdi koltuk altı kesimlerimizi on bir tane tek tek keserek koltuk altı kesimimizi burada ben tamamladım. Kenar e, ön patımızı da kesmelerine devam edeceğiz. E, burada omuz sayımız yirmi dört ilmek kalana kadar bu e, kenar e, patımızı kesmeye devam edeceğiz ve e, omuz e, uzunluğuna kadar. Şimdi arka için e, arkası için ben şöyle doksan yedi ilmek attım. doksan yedi ilmek e, ördükten sonra şöyle otuz santim e, boyunu yaptım ve koltuk altı kesimlerimi yaptım bu şekilde. E, bu ön patım, e, ön parçamızın da koltuk altı kesimini yaptım. Bu şekilde. E, şimdi ön kesmelerini de tamamladıktan sonra bu koltuk altımızın uzunluğuna kadar e, düz bir şekilde örerek örgümüzü tamamlayacağız. E, bunun koltuk altı uzunluğunun santimini de verirsem e, kaç santim olduğuna bakalım. Koltuk altımızın e, santim olarak şöyle uzunluğunu verirsem on yedi, on yedi santim koltuk altı uzunluğum. E, bu ön parçamızın da e, bu şekilde on yedi santim olana kadar öreceğim ve ön parçamı tamamlayacağım. Aynı şekilde bir ön parçası daha ördükten sonra yeleğimizi dikeceğiz. Dikişini yaptıktan sonra burada bitmiş haliyle sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu ön parçanın aynısından bir tane daha öreceksiniz. Burada kesimlerini de aynı yapacaksınız. Sadece bu ön, ön patını sağ ve sol olarak yönlerini şöyle diğer parçada bu lastik olan yerini bu tarafa koyacaksınız. Ve kesimleri aynı şekilde aynı olacak. E, santimleri de aynı olacak. Yapacaksınız e, aynı parçadan. E, ben bitirip yeleğimi diktikten sonra bitmiş haliyle sizlerle burada paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi yeleğimizi örelim ve bitmiş haliyle burada buluşalım. Evet arkadaşlar, yeleğimi ben bitirdim. Kenarlarından diktim. Yeleğimi birleştirdim. Düğmelerimi de diktim. E, yeleğim yedi, altı ve yedi yaşa uyumlu bir yelek oldu. Sayıları da arkayı doksan yedi başladım. Önleri elli, elli ilmekten başladım. E, koltuk altına kadar otuz santim uzunluğunda yaptım. E, tüm boyunu da şimdi birlikte şöyle ölçeyim. Tüm boy kırk üç santime kadar e, geldi. Kenar kısımlarını ben şöyle e, tığladım. İsterseniz tığlamaya da bilirsiniz. İsteğinize göre yapabilirsiniz. Yeleğimizin genişliğini de e, ölçüsünü vereyim arkadaşlar. Yeleğimin genişlik ölçüsü otuz üç santim. Dediğim gibi altı yedi, e, çocuk zayıfsa sekiz yaşa kadar da uyumlu bir yelek oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.